Lezzetin Mutfağı'ndan hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte yapması oldukça kolay ve lezzetli olan haydari tarifi yapacağız. Haydari için malzemelerimiz oldukça az. Yaklaşık beş altı yemek kaşığı yoğurt, tuz, kuru nane, iki diş sarımsak, yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı ve sunum için dereotu. Tereyağını cezveye alıyoruz. Ocağa alarak eriteceğiz. Eriyen tereyağına yaklaşık iki üç çay kaşığı kadar nane ekliyoruz. Yoğurdu alıyoruz. İçerisine sarımsağı ince ince doğrayarak koyabilirsiniz ya da rendeleyerek ekleyebilirsiniz. Biz rendelemeyi tercih ettik. Tuz da ekleyerek yoğurdu karıştırıyoruz. Haydariyi daha yoğun kıvamlı seviyorsanız eğer süzme yoğurt tercih edebilirsiniz. Yoğurdun içerisine hazırladığımız naneli yağı ekliyoruz. Haydari soğudukça içerisindeki tereyağı ona kıvam verecektir. İsterseniz bu aşamada içine peynir de ekleyebilirsiniz. Sunum için dereotunu ince ince kıyıyoruz. Haydariyi sunuma hazırlıyoruz. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine zeytinyağı gezdiriyoruz, dereotu serpiyoruz ve ekmekle birlikte servis ediyoruz. Hepinize afiyet olsun.